Evet, rotamız Atatürk Adası. Tek yelken. Foça'da devam sert rüzgar estiği için ya camadanlı ya da sadece ön yelken gidiyoruz. Şu an süratimiz üç nokta sekiz. Biz evet, klasik Foça Poyrazı karayeli. Ee, kuzey rüzgarlar başladı. Şimdi Atatürk Adası'na gideceğiz. Oradan Tramalı yapıp Abbas Kupa limana döneceğiz. Bugün de böyle. Evet, benim otopilotum da bu.